Saatlerdir yürüyoruz ama bir türlü hiçbir yere varamıyoruz baykuş kız. Artık ben eve gitmek istiyorum. Ben de eve gitmek istiyorum kedi çocuk. Çok susadım, çok acıktım, çok da yoruldum. Birazcık dinlenelim mi önce? Doğru söylüyorsun, ben de çok acıktım. Hatta açlıktan gözüm kararmaya başladı. Süper kedi hızında birazcık su ve yiyecek getiremez misin? Hayır baykuş kız, başım dönüyor şu anda. Süper kedi hızını kullanırsam bir yere çok kötü çarparım ve yaralanırım. Sen uçarak getiremez misin? Hayır kedi çocuk, benim de açlıktan başım dönüyor. Şimdi uçarsam yere düşebilirim. Of of, yürümeye devam o zaman. <laughs> Arkadaşlar bir tane yaralı yavru kedi görmüştük. Onu kurtarmak için bu ormanlara geldik ama sonra kaybolduk. Aa kedi çocuk, şuna bak. Bu polis abiler bize yardım edebilir. Lütfen bize yardım edin. Yolda kaybolduk, çok acıktık ve susadık. Birazcık suyunuz var mı? Kıpırdamayın, yaklaşmayın sakın. Komutanım, iki yabancı kontrol noktasına doğru yaklaşıyor. Ne yapalım? No ni no. Ah, ne oldu öyle? Olamaz kedi çocuk, çok kötü bir kaza oldu burada şimdi. Hemen ambulans çağırmalıyım. Kedi çocuk, ambulans çağıramazsın ki, ambulans burada. Polis abiler, iyi misiniz siz? Ah, iyiyiz çocuk. Bölgenin kontrolünü kaybetmememiz lazım. Burayı biz baygın yeterken savunun. Ah. Tamam, merak etmeyin, burayı biz koruruz. Biz de süper kahramanız kedi çocukla. Ay, polis abiler bayıldı ama biz de şimdi açlıktan bayılacağız. Şurada gördüğüm şey gerçek mi? Baykuş kız, bölgeyi korumak için enerjiye ihtiyacımız var. Ben bunlardan yiyorum. Şeker buldum. Enerji verici. Aa, bir tane de kızlara özel var. Bunu da ben yiyeceğim o zaman. Sonra da polis abilerin dediği gibi bölgeyi koruruz. Hadi hemen açıl. Artık dayanamayacağım açlığa. Açıl. Ay. Aa, kırdım yanlışlıkla. Tamam, düzelttim. Şimdi hemen yiyeceğim. Of. Yanlışlıkla kırıldı baykuş kız. Seninkinden yiyebilir miyim? Tamam kedi çocuk, gel benimkini açalım ve yiyelim. Tamam, kutusunu açtım kedi çocuk. Şimdi bize birer tane ikram edeyim. Oo, bir çevirişte iki tane geldi. Al kedi çocuk, bu senin olsun. Biri sana, biri bana kedi çocuk. Oo, teşekkürler baykuş kız. Buna çok ihtiyacım vardı. Tamamdır ay kızları, artık girebiliriz. Koruma polislerini uykuya daldırma işlemi başarılı. Şimdi bütün bölgeyi iyice tarayıp şeker makinelerimi nereye sakladıklarını bulun. Ve bulur bulmaz da bana getirin. on milyon dolarlık şeker makinesinden daha bir tane bile şeker yiyemeden polisler onu elimden aldı. Tamam Romeo, arama çalışmalarına başlıyoruz. Arama kurtarma ekipleri yola çıkın. Kıpırdamayın. Kıpırdama sakın. Etrafınız sarıldı pijamaskeliler. Hiçbir yere kaçamazsınız.
Evet, kaçamazsınız. Romeo, şeker makinelerini bulduk. Ayrıca davetsiz misafirler de var burada. Tamam, burada birkaç işim daha var. Geliyorum. İyi bakın onlara. Aa, kedi çocuk. Başımız çok büyük belada. Bu Romeo'nun arama kurtarma ekibi. Eyvah, kedi çocuk, bittik biz, ne yaptık? Neden baykuş kız? Ona açıklarız. Karnımız çok acıkmıştı. Sadece bir tane şeker yedik deriz. Hayır kedi çocuk, beni anlamıyorsun. Romeo'nun arama kurtarma timi sadece çok pahalı ve çok değerli eşyaları aramak için çıkar. Sen Romeo'nun şeker makinesini kırmışsın az önce. Ne yapacağız biz şimdi? Ay kızları, lütfen bırakın bizi gidelim. Romeo çok kızacak. Baykuş kız, sen gidebilirsin. Sonuçta şeker makinesini kıran sen değilsin. Kedi çocuk. Kedi çocuğu sıkı tutun ama hiçbir yere kaçamazsın kedi çocuk. Hey, gel bakalım. Bırakın beni. Bana neden kötü davranıyorsunuz? Çok teşekkür ederim ay kızları. Siz çok iyi arkadaşlarsınız. Ben gideyim. Baykuş kız, beni burada bırakıp gitme ne olur. Heh, geldim. Sonunda dünyanın en güzel, en kaliteli ve en pahalı şekerlerinden üreten makinelerimden birer tane şeker yiyebileceğim. Ha? Ne? Bu da ne böyle? Gözlerime inanamıyorum. Ne olmuş burada? Ay kızları, konuşun çabuk. Kim yaptı bunu? Romeo, kedi çocuk yapmış. Hepsi kedi çocuğun suçu. Ve bu arada baykuş kız da şekerlerinden bir tane yemiş. Bir tane şeker dediğin nedir ki? Önemsiz bir şey. Bu makineyi kırmasalardı eğer milyonlarca şeker daha üretebilirdim. Bu makine gece ninjalarının makinesiydi. Onlar buradan besleniyorlardı. Şimdi gece ninjalarına ne vereceğim ben yiyecek olarak? Artık bana çalışmayı keserlerse ne olacak? Kedi çocuk, benden kaçıp saklanman için sana on saniye veriyorum. Eğer elime düşersen gerçekten işin yaş. Anlamadım Romeo. on, dokuz. Aa, kaçmam mı gerekiyor? Süper kedi hızı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ay kızları, hepiniz toplanın. Kedi çocuğun peşine düşün. Tamam, hemen gidelim. Siz ikiniz burada kalın. Şeker makinelerinin başında bekleyin. Ben de şu makineyi tamir etmeye çalışayım. Umarım tamir olur. Yoksa kedi çocuk gerçekten seninle bayağı bir yüzleşmemiz gerekecek. Makine geri çıkıyor kendi kendine. Tam anlamıyla kırmış anlaşılan o ki. İçinden şeker de düşmüyor. Nasıl bir kırma yeteneği? Aa, şeker düştü. Oh be. Kedi çocuk. İyi kurtardın gene. Anneciğim. Şu ağaçların arasına saklanacağım. Bu orman kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde. Baykuş kızla beni bile kimse bulamamıştı saatlerce. Yine kimse bulamayacak bence burada. Kimse çünkü burayı aramaz. Kedi çocuğu bulmak için her yeri arayın. Her yeri. Tuvaletin deliğinden tutun, soba borusuna kadar her yeri aramanızı istiyorum. Peki Romeo, hemen gidiyoruz. Hey, şurada mavi bir şey görüyorum.
Tek başıma müdahale etmeyeyim. Benimle kedi çocukla tek başıma başa çıkamam. Diğerlerini çağıracağım. Kedi çocuk, üzülerek söylüyorum, etrafın sarıldı. Hadi sen de gel, bizi uğraştırma. Kendin teslim ol. Hiçbir yere kaçamazsın. Altımızda uçabiliyoruz. Neredeyse senin süper kedi hızın kadar hızlıyız biz de. Oo, lütfen beni rahat bırakın. <laughs> Birisi yardım etsin lütfen, bunlar beni mahvedecek. Kimse kıpırdamasın. Kedi çocuk, istediğin gerçek oldu. Destek geldi. Ay kızları, kıpırdamayın. Etrafınız Baykuş Kız ordusu tarafından sarıldı. Şimdi yavaşça arkanızı dönün. Aa, şimdi ne yapacağız? Gerçekten etrafımız sarılmış. Ay kızları, şimdi beni dinleyin. Biliyorum siz de Romeo'nun emirlerini dinliyorsunuz ama sizce de bir tane şeker için kedi çocuğa bu yaptıkları fazla değil mi? Şekerin parası neyse size vereceğiz. Kedi çocuk makineyi mi bozmuş? Biz tamir ederiz isterseniz. Romeo daha iyi tamir edebilir ama uğraşmak istemiyorsa bize verebilir. Ama kedi çocuğu yakalayıp onu cezalandırmanıza izin vermeyeceğiz. Çünkü isteyerek yapmadı kedi çocuk. Doğru, haklısın baykuş kız. Bence çok haklı. Bence de çok haklısın baykuş kız. Bana da çok doğru geldi söylediklerin. Ben de katılıyorum. İyi o zaman biz kedi çocuğu alıp gidiyoruz. Bir şey lazım olursa bize söylersiniz. Baykuş kız, baykuş kız, baykuş kız. Sen bir harikasın. Oh be. Çok ucuz kurtuldum. Az kalsın işimi bitireceklerdi. Merak etme kedi çocuk. Biz her zaman yanındayız. Ne zaman yardıma ihtiyacın olursa bizi çağırabilirsin. Baykuş kız orada beni bırakıp gittiğinde gerçekten gittiğini sanmıştım. Korkup kaçtığını sanmıştım. Ama meğersem yardım istemeye gitmişsin. Çok akıllıca bir hareketti. Evet kedi çocuk. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Baykuş kız son anda beni öyle bir kurtardı ki şu anda aşırı mutluyum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.